Merhaba arkadaşlar. Bugün size çiçekli boncuklu bileklik yapmayı göstereceğiz. Boncuktan çiçek yapımı burada göstermek istediğimiz en basit haliyle başlayalım dedik. Bunların birkaç modeli var. Zamanla hepsini anlatacağız. Burada bir iki çeşit önceden yaptım. Şimdi önce bir naylon ipe ihtiyacımız var. Bu naylon pamuk ip kullanırsanız çok kolay kopabilir. O yüzden naylonun olması önemli. Boncuk iğnesi mutlaka olmazsa olmazımız. Çünkü 11 numara boncuk, kum boncuk kullanacağız ve içinden ancak boncuk iğnesi geçebiliyor. Bunun yanında klipse, papağan klipse ve halkalara ihtiyacımız olacak. Şimdi en basit haliyle başlayalım. Dediğim gibi kum boncuk kullanıyoruz. Önce 6 tane kum boncuğumuzu iğnemize geçiriyoruz. Benim gibi tek tek de geçirebilirsiniz. İğnenin ucuyla da alabilirsiniz. Böyle ben ekranda göstermek için bu şekilde yapıyorum ama biraz daha zor oluyor. Çünkü küçükler bayağı. 6 taneyi aldık. Biz burayı önce bir yuvarlak oluşturacağız. Yuvarlağı nasıl yaparız? Tekrar içinden ikinci kere geçeceğiz. Ucunu sakın bırakmayın benim gibi. Evet. 6 tanenin içinden ters yönden tekrar geçiyoruz. Bakın. Tersi yönünden tekrar geçiyoruz. Bir yuvarlak oluşturacağız. Hem de 2 kere 3 kere geçeceğiz ki burası çok sağlam olsun. Çünkü klips yeri olacak. Şimdi sıkıca orayı bağlayın. Hatta ben 3 kere bağladım. Sıkılığına emin olana kadar bağlayın ve iplerin boldurmamasına bağlarken dikkat edin. İyice sıkarak bağlayın. İyice bağladıktan sonra ipin fazlasını kesebilirsiniz. Sağlam olması için ben 3. kere de boncukların içinden geçeceğim. Bir tur daha atacağım. Ondan sonra boncuklarımı dizmeye başlayacağım. Şimdi tekrar boncuklarımın içinden, aynı boncukların içinden o yuvarlağı takip ederek başlangıç noktama dönecek şekilde geçiyorum. Burada bir düğüm oluşmuş. Yavaşçacık orayı düzeltiyorum. İp çünkü kıvrak bir ip. Evet.
Şimdi 3 kez boncuklarımın içinden geçtim. Yuvarlağımı sımsıkı yaptım. 10 tane boncuk alıyorum. Aralığa kendiniz karar verin. İster 5 tane, ister 10 tane, ister 15 tane boncuk alabilirsiniz. 10 tane güzel duruyor. Bakın benim yaptığım aşağıdaki modellerde 10 tane boncuk var. 10 boncuk alıyorum. Bu benim aram. Şimdi çiçeğimin rengine karar veriyorum ve çiçeğimin renginden tam 4 tane boncuk alacağım. Çiçek renginden mor bir çiçek yapacağım. 4 tane mor. Bir tane de çiçeğimin ortasına ne renk gelmesini istiyorsam o renk, sarı ya da beyaz. Ben beyaz aldım. 4 mor, 1 beyaz. Bunlar çiçeğim için. Şimdi geçirdim. Burada en alttaki mor, ilk aldığım mor var ya, birinci mordan içinden bakın ters yöne iğnemi geçiriyorum. Sadece o boncuktan. Bakın. Sadece o boncuktan iğnemi geçiriyorum. Bu arada tutun, tutun mutlaka. Ve sonra sıkıyorum. Sıktım. Sırada ne var? Sırada 3 tane mor var. Çiçeğimi tamamlamak için sadece 3 tane mora ihtiyacım var. Boncuklarımı aldım. Şimdi geçiriyorum. Bakın nereden geçireceğim. Ortaya beyaz koyacağım demiştim ya, ben çiçeğimin ortası beyaz olsun istemiştim. Beyazın hemen üstündeki, beyazın hemen üstünde duruyor. Bakın yukarıda duran morun içinden yukarı doğru, mutlaka yukarı doğru geçiriyorum. Bir tane boncuğun içinden geçiriyorum ve çiçeğim bitiyor.
Hepsini geçirdikten sonra iyice ipinizi sıkmayı ihmal etmeyin. Boşluk kalmasın. Şimdi ara için yine 10 tane beyaz aldım. Tekrar çiçeğimi göstereceğim. Bakın, birinci çiçeğim hazır. Çiçekler hep aynı şekilde yapılacak. Bu sefer de ne renk yapalım? Pembe yapalım. 4 tane pembe. Yine çiçeğin ortası için bir tane beyaz koyacağım. Yine en alttaki boncuktan, en alttaki pembe boncuktan aşağıya doğru iğnemi geçiriyorum. Güzelce sıkıyorum. 3 tane pembe daha alıp çiçeğimi bitireceğim. Bakın 3 tane pembe aldım. Şimdi çiçeğimi bitirmek için ne yapacağım? Çiçeğin ortasındaki beyazın yukarısında kalan pembe boncuktan yukarıya doğru iğnemi geçireceğim. İyice sıkacağım ve çiçeğim hazır. Şimdi ben bunu bileklik yaparak bu tamamıyla bu şekilde ilerleyecek. Kolunuza, eğer kolye yapacaksanız boynunuza göre ayarlayın. Ben size bunu bitirmeyi göstereceğim. Önce 10 tane bizim ara boncuğumuz olan beyaz boncuktan diziyorum. Şimdi kapamayı göstereceğim. 6 tane ile başlamıştık, yuvarlak oluşturmuştuk ya, yine 6 tane boncuk alıyorum, beyaz boncuk. 6 tane boncukla kapama yapacağım. Tabi böyle elimize doldurmak zor. Bir zemine döküp oradan iğnenin ucuyla almak daha kolay. İşte 6 tane.
Şimdi 6 tanenin içinden, aynı boncukların içinden yukarı doğru tekrar geçerek bir yuvarlak oluşturacağım. Hepsinin içinden geçeceğim. Hepsinin içinden aynı anda geçiyorum. Yuvarlağımız oluştu. Onu aşağıya çekiyorum. İyice sıkılaştırıyorum orayı. Şimdi yuvarlağımın içinden tekrar bir tur daha atıp üçüncü kez geçeceğim. Aynı bu altı boncuğun içinden bir tur daha döneceğim. Şimdi üçüncü kez de döndüm. İpimi burada nasıl düğüm haline getirdiğimi göstermek istiyorum. Burada tek ipim olduğu için bağlayacak bir şeyim yok. Ben yaptığım yuvarlağın içinden, bakın küçük bir yuvarlağımız oluştu burada. Küçük bir yuvarlağımın içinden iğnemi oradan geçiriyorum. Sonra ipimi çekerken altta kalan ipin içinden de iğnemi geçirerek orada bir düğüm oluşturuyorum. Bunu ipim iyice sağlamlaşana kadar en az 3 kez tekrarlıyorum. Oluşan düğümün içinden geçerek de bunu tekrarlıyorum. İpim iyice sağlamlaşınca da ucunu artık kesebiliyorum. İşte bu kısmı hazır. Şimdi klipslerini takalım.
Bu yuvarlaklarımdan halkalarımı geçireceğim. Bu arada papağanımı da takıyorum. Çok güzel oldu bence. Siz istediğiniz renklerde hazırlayabilirsiniz. Çiçekli videolarımızın devamı gelecek. Böyle gökkuşağı renkleriyle de süsleyebilirsiniz. İsterseniz şimdi göstereceğim gibi kombinleyip diğer boncuklarla da düz sıralarla da kullanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.